Bugün bana en fazla gelen sorularınızı cevaplayacağım. Ee, çoğu çok saçmaydı. Onları sormayacağım. Aralarından seçtim. Onları çok sormuyorsunuz ama ben yine de hani burada çok soruyormuşsunuz gibi göstereceğim. Amerika'daki arkadaşlarınla hala görüşüyor musun? Şimdi burada dedikodu anlatmaya geldim. Büyük dedikodu var. Çünkü Brian ortadan kayboldu. Hansel'le daha fazla konuşuyoruz. En merak edilen onlardı. Diğer arkadaşlarımın hepsiyle de günlük olarak ya da haftalık konuşuyorum. En fazla gelen. Abi Amerika'ya geri dönmeyi düşünüyor musun? Bakın Amerika ile benim kapım kapanmadı. Hani ben Türkiye temelli olarak dönüş yapmadım ya da Amerika'ya temelli olarak taşınmadım. Ben orada da hani geliyorum, yaşıyorum. Burada da geliyorum, yaşıyorum. Yani o yüzden hani e, şey diye düşünmeyin. Türkiye'ye geldi artık ki Amerika gitmeyecek. Yok, oranın kapısı her zaman açık. Bu arada bayağıdır Amerika'ya gitmiyorum. Onun nedeni de okuldan dolayı kaynaklı. Yazın da gidesim gelmedi. Yazın Türkiye daha eğlenceli bana göre. Şimdi tarot bakma hikayesi anlatır mısın? Bu aslında birazcık paranormal bir hikaye. Çok detaylı anlatmayacağım ama benim ailemden birisi vefat ettikten sonra ben tarot bakmaya başladım ve çok iyiydim. Hani hiç böyle bir çalışma gereği falan duymadım. Kendimden biraz korkuyorum o yüzden Allah'ın işine karışmak gibi olmasın ama iyi de tarot bakıyorum. Yalan yok. Şu an tarotumda indirim var. yüz elli T L'ye düştü. Hadi. Kendimi şu yönde kesinlikle geliştirmeliyim dediğim bir şey var mı? Tabii ki de var. O da e, kendimi çok böyle soyutlaştırmam. Ya şöyle söyleyeyim, mesela on senelik arkadaşım olsun ama bana bir tane yanlış yapsın, onu tek kalemle silerim ve böyle kendimi çok fazla uzaklaştırırım. Hani ne oldu diye sorarlarsa da ona bir açıklama yapma gereği duymam. Hani sadece böyle şey olurum hani bir şey yok. Mesela gelen bir tane soru. Türkiye'de mi yaşamak daha rahat, Amerika'da mı yaşamak daha rahat? Yani bana göre bu arada hani çocuk büyüteceksem Amerika. Ama üniversiteden sonra çocuklarımın Türkiye'ye gelmesi istedim. Çünkü ben de aynı şeyi yaptım. Çok da memnunum. Ben anlamıyorum. Türkiye, okey tamam sevmiyorsunuz etmiyorsunuz ama hani ülkemiz. Buraya sahip çıkmamız lazım. Evlilik hakkında ne düşünüyorsun? Ben aslında erken evlenmek isteyen insanlardanım. Biraz saçma gelecek belki ama bizim ailede çoğu kırk yaşında falan kalpten gidiyor. O yüzden dedim ki ben de hani erkenden şey yapayım da garantiye alayım. Çocuklarım ölümümü falan görmesin. Bir de ne bileyim farklı ya erken evlilik. Hani böyle bir şey beraber büyüyorsunuz ediyorsunuz ya, tabii ki de doğru insan olması çok daha önemli bu arada ama hani ben şeyi seviyorum. Şu an geç bile kaldığını düşünüyorum. yirmi bir oldum. Birazcık fazla. Kendini güzel buluyor musun ya da sosyal medyadaki insanları görüp üzülüyor musun? Şimdi sosyal medyadaki bir insanı görünce benim atıyorum çok güzel bir kız. Ben ona derim ki aa ne kadar güzelmiş derim ve hani beğenir geçerim. Öyle benim karşılaştırma huyum yoktur. Kendimi güzel bulamıyorum ama mesela yok yani. Bence vasatın üstüyüm. Hani öyle çok bir şeyim yok böyle al benim falan yok bana göre. Çoğu insanda ters düştüğün bir düşüncen var mı? Evet. E, ünlü olma konusu. Mesela okey ben de küçükken çok fazla ünlü olayım, ünlü olayım, ünlü olayım diye şey yapıyordum. Tutuyordum bir yerlerimi. Ama şu an mesela hani ünlü olmak ya da sayı numarası hiçbir şey. Senin bir milyon takipçin var mesela, benden az izleniyorsun. Hani bunu biraz sorgularım. Şimdi örnek aldığım insanlar var mı diye sormuşsunuz. Var. Zaten burada da listeledim ama bunlar